Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün ben ablamın...
Ben de kardeşimin kombinini yapacağız arkadaşlar. Gerçek hayattaki halimize.
Evet, o zaman başlayalım. Arkadaşlar öncelikle karakterimizi sıfırlayalım. O zaman hemen kombin yapmaya başlayalım.
Benim gerçek hayattaki halim.
Bir dakika, bir ablamı inceleyeceğim. <laughs> Bakayım. Hmm. Sen hangisine benziyorsun? Birazcık buna benziyorsun, birazcık da buna. Bence buna benziyorsun.
Hayır ya.
Evet ya, gerçekten benziyorsun.
Bence ben şuna benziyorum. Değil mi?
Yani evet, benziyorsun gibi. Ee, şimdi saç.
Ben makyajlı değilim ki şu an.
Şimdi e, saç modeline bakalım. Hmm. Böyle yapıyorsun sen.
Olur.
Böyle de açık bırakıyorsun.
Zaten
Hangisi olsun?
şu at kuyruklu. Ama sen yap.
Ay doğru ya.
Bana sorma.
Şimdi üstünde ne var? Kahverengi bir üst. Bunun gibi. Aa, çok benzedi. Ama başka bir tane daha bakalım. Belki buluruz. Bu da benziyor aslında. Bence bu olsun. Altın. Şöyle arayalım bakalım. Böyle değil de. Bu olamaz seninki. Neyse bu olsun. Senin şapkan yok şu anlık. Senin, sen küpelerini çıkarmıştın değil mi? Sadece bunlar kulağında var. Tamam. Eldivenin yok şu an. Şu anlık terliğin var. <laughs>
Ev terliği. Yani pamuk var mı pamuk sende?
Evet. Unicornlu var. Bir dakika.
Bakayım. Bence yoktu ya senin kıyafetlerinde.
Hayır vardı ya. Gerçekten almıştım ben.
Tamam tamam.
Bu da olur ama ben almıştım gerçekten. Birazcık körüm.
Tamam.
Heh, burada.
Aa, evet bu tam oldu.
Gözlük takmıyorsun şu anlık. Masken de şu anlık yok. Çantan da yok. <laughs> Tamam. Sana benzedi yani. Arkadaşlar bu arada bu benim e, yeni bir hesabım. Ablam benimkimi yaptığında da kendi hesabından yapacak. Bakalım hangisi hangisi gerçek hayattaki kombinlerimize gerçekten benzemiş. Şimdi ablamınkine geçelim.
Arkadaşlar şu anda benim hesabımdayız. Şimdi kardeşimin kombini yapacağız. Önce karakterimizi sıfırlayalım.
Hmm. Kardeşimi bir inceleyeyim. Saçı... Hayır, yüzün. Yüzün birazcık... Hmm. Neşeli gözüküyor da. Bakalım. Bu. Evet, senin yüzün bu. Ten rengin de bu. Saçın.
Allah aşkına benim dudağım o kadar küçük mü abla?
Hayır ama neşelisin şu an. <laughs>
<laughs>
Ha, senin saçın.
Aa, tam. Şu an benim saçım böyle ama bazen açık bırakıyorum. Neyse sen kendine göre. Heh, tam. Benim tam rengim benim.
Tamam. Şimdi senin üstün.
Beyaz.
Yok, bu olmaz, bu çok açık. Hmm. Beyaz üst yok başka. Bir dakika bakacağım. Belki gözümden kaçıyor.
Bence bu birazcık aynısı gibi.
Evet, bu. Bu oldu.
Hı
Şimdi altın yani pantolonun.
hı. Hı.
Hmm.
Mavi.
Evet. Şöyle.
Ne alaka?
Mavi pantolon rengi. Sen partiye mi gidiyorsun? Ama benzettim. Diğerine benzettim. Bak bu.
Ama benimki bu.
İşte bu oldu da ya.
Abla bak böyle de yapabilirsin. Ama sen bir atlara gir.
Sen bana karışma.
Sen bir atlara gir. <laughs> Neyse karışmayacağım ya. Toka takıyorum. Ama öyle küçük tokalar.
Tokan.
Böyle toka değil abla.
Şöyle küçük tokalar takıyorsun. E, küpen. Şu anda şöyle bir şey.
<laughs>
E, eldivenin yok. Ayakkabın.
Ayakkabım.
Ayakkabın yok.
Terliğim.
Terliğin var. Terlik giydireceğim. Heh. Şimdi ağzında sakız var şu an.
<laughs>
<laughs> Çantan yok. Evet.
Bence benzedi gibi.
Evet. Benzedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hmm.
Kanalıma, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye.